Gaziantep Futbol Kulübü Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Galatasaray'a üç sıfır mağlup oldu. Bu sezon oynadığı dört maçı da mağlup bitiren Gaziantep ekibi puansız kalırken Galatasaray ise puanını yediye yükseltti. Kritik maçın ardından Gaziantep F K Teknik Direktörü Erdal Güneş değerlendirmelerde bulundu. Sahalarında mağlup oldukları için üzgün olduklarını söyleyen Gaziantep F K Teknik Direktörü Erdal Güneş şu ifadelere değindi.
Maça başlarken maalesef dört haftadır aynı bir hastalığımız var. Maça başlamadan mağlup duruma düşüyoruz. Bunun çalışmalarını da yapıyoruz ama bence biraz e, olay mental, mental sıkıntı. Golü yedik, daha sonra dengeledik. E, ilk yarı pozisyonlarımız da var. Belki bir tane gol bulsak e, ikinci yarı çok farklı psikolojiyle olacak. Pozisyona da giriyoruz ama maalesef santrofor konusunda zaten sayısal eksikliklerimiz var. Bunu bariz görüyorsunuz. Her e, basın toplantısında dile getiriyorum. Sayısal olarak çok ciddi eksikliklerimiz var. Tabii ikinci yarı gene bir dirençli başladık ama işte yediğimiz gol zaten maçı kopardı. Karşımızda da kaliteli bir takım var. Buradan sonra maç çevirmek de çok zor oluyor.